Arkadaşlar <clears throat> bir sonraki konu başlığımız mol kütle ilişkisinden devam edelim. Şimdi mol kütle dediğimiz zaman öncelikle nedir? Şimdi bir atom ya da molekülün kütlesine mol kütlesi denir. Yani diyoruz ki mesela bir atom ya da molekül. Örneğin şimdi bunun alt kısmını anlatayım. H2O'nun mol kütlesi ne demek? Bu bir moleküldür değil mi? Ya da ne bileyim ben hidrojen atomunun mol kütlesi ne demek? Bunların her birinin mol kütlesi sizlere soruda parantez içerisinde verilecek. Peki ben bunları nasıl bulurum? Diyoruz ki atomsa atom kütlesi, molekülse molekül kütlesi. O zaman molekül kütlesi, atom atom kütlesi. Diyoruz ki MA ile gösterilir. Atom ve bileşikler için sabittir, değişmez, ayırt edici bir özellik değildir diyoruz arkadaşlar. O zaman 1 mol hidrojen atomu 1 gramdır. O zaman MA'sı 1 gram bölü moldür. Bu birimidir arkadaşlar. O zaman hidrojenin ağırlığı ne kadarmış? 1 gram bölü molmuş. Peki 1 mol kalsiyum atomu 40 grammış. O zaman MA'sı ne kadar? 40 gram bölü molmuş. Peki burada bazı atomların atom kütleleri verilmiş. Bakalım. Klorunki 35,5, karbonunki 12, sodyumunki 23, kükürt 32, oksijen 16, azot 14 ve hidrojen 1. Bunları arkadaşlar size mümkün olduğunca soruların altında verecektirler. Şimdi hemen bir basit örneğimizden devam edelim. Diyoruz ki karbondioksit molekülün MA'sı ne kadardır? Bunu size parantez içerisinde gençler şunları size vermeli. Demeli ki karbon 12, oksijen 16. Hemen bakalım. Şimdi karbon 12 ise diyoruz ki 12 bir tane varsa 12 artı oksijenden kaç tane var? 16 çarpı 2. Neden? Bir tanesi 16 ise yapıda 2 tane var. Buradan ne geldi 16 çarpı 2'den arkadaşlar? Burası 32 gelecektir. Burası da 12'den ne gelecektir? 44 gram bölü mol olarak ifade edebiliriz arkadaşlar. Peki sülfürik asite bakarsak hidrojen 1, kükürt 32, oksijen gene ne gelir? 16. Hemen bakalım. Şimdi hidrojen 1 ise yapımda kaç tane var? 2. Hemen bakalım. 2 çarpı 1 geldi burası. Artı kükürde bakıyorum bir tane var. 32 çarpı 1 toplam molekülün emasını buluyorum ben. Oksijenin bir tanesi 16 ise yapıda kaç tane var? 4 tane. O zaman artı 16 çarpı 4. Buradan ne gelecektir arkadaşlar? 2 gelir burası. Burası 32 gelir. Burası 64 gelir. 98 gram bölü mol şeklinde arkadaşlar. Ben bunu bulabilirim. Peki alt tarafta bir sorumuz var. Ona bakalım.
1 mol N2O5. Şimdi azot ne kadar? Bunu da vermesi gerekiyor arkadaşlar. Azot 14, oksijen 16. Hemen bakalım. Şurayı siliyorum arkadaşlar işlemi rahat yapabilmem için. Hemen şuraya bakalım. Şimdi 1 mol N2. Azot ne kadarmış? 14'müş. O zaman yapımda kaç? 2. 2 çarpı 14 diyorum. Artı diyorum. Oksijene bakıyorum. Bir tanesi 16 mı? 16 çarpı 5 geldi burası. Arkadaşlar şu çarpı işlemi, şu çarpı işlemi. Burası ne geldi? 28. Burası ne geldi? 80. Toplam molekülün eması topluyorum burasında 108 gram bölü mol olarak arkadaşlar gelecektir. Peki kaç gram azot atomu içerir? Bakalım. Şimdi 1 mol değil mi bu? 1 molde ne kadar azot var? 2 tane azot var. O zaman diyorum ki bakın 1 molde bakın N2O5 2 mol azot varmış. 1 mol azot ne kadar? 14. O zaman 2 çarpı 14'ten ne gelecektir? 28 gram bölü mol gelecektir. Peki oksijene bakalım arkadaşlar. 1 molde 1 mol N2O5'te kaç oksijenim var? 5 tane. Diyor ki kaç gram oksijen atomu içerir? Bir kere 5 oksijen atomu içeriyorsa gram olarak derse bana bakın. 1 molde 5 mol oksijen atomu varmış. 1 molü ne kadar oksijenin arkadaşlar? 16'ymış. 5 molü ne kadar gelecektir? 80 gram bölü mol olarak biz bunu ne yapabiliriz? İfade ederiz diyoruz. Peki. Şimdi bir sonraki sayfamızda birçok örneklerimiz var. Bakalım onları nasıl yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi 0,3 mol C2H4 kaç gramdır demiş bize. Öncelikle biz bunun 1 molünü bulalım. Bakın parantez içerisinde vermiş. Şimdi karbon 1 molünü bulalım. 1 mol karbondan 2 tane mi var? 12 çarpı 2. Artı diyorum. Hidrojene bakıyorum arkadaşlar. Hidrojenden 4 tane varsa 4 çarpı 1. Burası ne geldi? 24 artı 4 28 gram bölü mol geldi. Hangisi 28 gram bölü mol? Molekülün ağırlığı. O zaman diyorum ki ben bakınız arkadaşlar. 1 mol 1 mol C2H4 kaç? 28 gram bölü mol ise diyorum arkadaşlar. Bana neyi sormuş? 0,3 molü sormuş. 0,3 molüm ne kadar gelir? O zaman 0,3 molüne bakarsam hemen şuraya yazıyorum arkadaşlar. 0,3 ile çarparsam 8,4 gram olarak biz bunu ne yapabiliriz arkadaşlar? Bulabiliriz.
Peki bir alttaki soruya bakarsak 32 gram CH4 normal koşullarda kaç litredir diyor. Şimdi bunun öncelikle karbon 12, hidrojen 1. Bakın 12 artı 4 çarpı 1'den burası 16 mı geldi? O zaman 1 mol CH4 16 gramsa 32 gramı ne kadardır? Hemen bakıyorum arkadaşlar. 32 gramı buradan kaç geldi? 2 mol geldi. Peki 2 mol geldiyse 1 mol normal koşullarda 1 mol 22 onda 4 litre değil miydi? 22 onda 4 litre ise ben kaç buldum? 2 molü. 2 mol kaç litredir? Kaç litre gelecektir buradan? 44.8 litre olarak ben bunu ne yapabilirim arkadaşlar? Bulabilirim. Peki hemen bir alttaki soruya bakalım. 12,04 çarpı 10 üzeri 23 tane. Öncelikle bunun kaç mol olduğunu bulmam gerekiyor. Bakınız. 1 mol. Avogadro sayısı Na tane neydi? 6,02 çarpı 10 üzeri 23 taneydi. Aynı birimi altına yazıyorum. Ne yazıyorum? 12,04 çarpı 10 üzeri 23 tane diyor bana. Kaç moldür diyor bana arkadaşlar. Şimdi bakıyorum 2 katı değil mi? X buradan ne gelecektir? 2 mol gelecektir. Peki diyorum ki ben şimdi buraya arkadaşlar. Şimdi burası 6,02 çarpı 10 üzeri 23 ya. Şimdi 6,02 çarpı 10 üzeri 23, 12,04 çarpı 10 üzeri 23. Bakıyorum bakın 2 katı 2 katı. Buradan ne geldi? 2 mol geldi. Tamam mıdır gençler? Peki hala devam ediyorum. Burası 2 mol ise diyorum ki ben 1 mol sülfürik asit arkadaşlar. Bunu arkada bulmuştuk. Şurayı silmek istiyorum. Yapabilmek için. Hemen şunu bir emasını bir bulalım. Hidrojenden 2 çarpı 1 artı kükürt 32 çarpı 1 artı oksijen 16 çarpı 4. Buradan 98 geldi. Diyorum ki 1 mol 98 gramsa diyorum. 2 mol ne kadardır? Ne kadardır? 196 gram şeklinde arkadaşlar. Ben bunu ne yapabilirim? Bulabilirim. Peki hemen bir alttaki soruya bakalım. Normal koşullarda 11.2 litre hacim kaplayan. Şimdi 11.2 litrenin kaç mol olduğunu bulmam gerekiyor benim. Diyorum ki 1 mol 22 onda 4 litre ise 11.2 litre kaç mol? Aynı birim altına yazılır. Ne geldi buradan? 0,5 mol geldi. Peki 0,5 mol buysa diyor ki bakın 1 mol N2O. Azot bir tanesi 14. Yapıda 2 tane var. 14 çarpı 2. Burası 28 mi geldi? 28. Bana neyi soruyor? Azot içerir. O zaman 1 molde 28 gram azot varsa ben neyi bulacağım? 0,5 molü 0,5 molde ne kadar gelecektir? 14 gram şeklinde ne yapabilirim arkadaşlar? Bulabilirim.
Evet, hemen sorumuza bakalım. Çok güzel bir soru arkadaşlar. 0,2 mol X2O3 32 gramdır. X'in atom kütlesi nedir diyor bana. Şimdi bunu yapabilmek için öncelikle şuna bakalım. Molekül ya bu arkadaşlar. Önce 1 molünü hesaplayalım. Şimdi 1 molü 2 çarpı X. X'i bilmiyorum. Artı. Oksijene bakalım. Bir tanesi 16 ise 16 çarpı 3 mü geldi? Diyorum ki burası 48. 0,2 ise 0,2 ile çarp diyor bana. 0,2 çarpı 2x artı 48 eşittir neye? 32'ye. Burası 2x artı 48 eşittir. Bakın şuradaki işlemi şöyle yapıyorum. Bunu bu tarafa arkadaşlar ne şekilde atıyorum? Bakınız 2x artı 48 eşittir 32 bölü ne gelecektir? Burası 2 bölü 10 gelecektir. Buradan da 160 gelir arkadaşlar. Buradan da x'in ağırlığı ne gelecektir? 56 olarak ne yapabiliriz arkadaşlar? Bulabiliriz. Peki bir sonraki sayfamıza bakarsak. Şimdi 0,3 mol H2O için diyor bana. Şimdi 0,3 mol. Bakalım 0,3 mol moleküldür diyor bana. Arkadaşlar bakın. Mesela H2O sade bu 1 mol değil mi? 1 molü 1 molekül. 0,3 molü 0,3 molekül. O zaman bu doğru ifadedir. Diyorum ki 5,4 gramdır. Şimdi gramını bulabilmem için bana hidrojen 1, oksijen 16 vermeli parantez içinde soruda. O zaman diyorum ki H2O'yu bulalım. Şimdi 1 molünü buluyorum ben. 1 mol eşittir. Diyorum ki hidrojen 2 çarpı 1. Artı oksijenden kaç tane var? 1 tane. 16 çarpı 1. Burası ne geldi? 2. 16'dan 18 gram geldi. Peki diyorum ki bakınız 1 mol 18 gramsa arkadaşlar neyi buluyorum? 0,3 molün kaç ne kadar olduğunu. Bu da 5,4 gram doğru ifadedir diyorum arkadaşlar. Şimdi normal koşullarda normalde 1 molü 22,4 iken 6,72 gelir. Fakat biz bunu ne için demiştik? Gazlar için demiştik. Gazlara bana burada arkadaşlar fiziksel durumunu belirtmediği için bu yanlış gelecektir. Çünkü gaz mıdır, sıvı mıdır, katı mıdır ne olduğunu bize söylememiş. Koşulunu belirtmemiş bize. Peki kaç tane atom içerir diyor. Şimdi bunu bilebilmemiz için 1 molünde önce bir atomu bulalım. 1 molde toplamda 3 atom mu var? 3 çarpı Na. Na'da neydi arkadaşlar? 6,02 çarpı 10 üzeri 23 gelir. Bana 0,3 molü sormuş. Burada bana verdiği ne? 3 molü. Bu yanlış arkadaşlar. Tamam mı? Yani biz burada 1 molünü vermiş oldu. Biz burada 3 çarpı Na bir daha çarpı 0,3 dememiz gerekiyor. Bu da yanlış gelecektir. O zaman doğru olanlarımız 1 ve 2 olarak Hesaplayabiliriz arkadaşlar. Peki bir sonraki sorumuza bakarsak 3.6 gram artık H2O'nun biz ağırlığını yukarıda bulmuştuk. 18 gram bölü mol demiştik değil mi arkadaşlar? O zaman diyorum ki bakınız 1 molü 18 gramsa diyorum bana kaç gramı vermiş? Aynı birimler alt alta oran orantında bunu size anlatıldı arkadaşlar. Matematik öğretmenlerimiz birimler alt alta geliyor. Şimdi 1 molü 18 gramsa 3.6 ne gelecek buradan? 0.2 mol geldi. O zaman 0.2 moldür doğru ifadedir arkadaşlar. Toplam 0.6 n tane atom içerir. Şimdi bakalım. 1 molü arkadaşlar 2'ye hesaplıyorum. 1 molü kaç tane atom içeriyor? Şimdi bakalım 2 burada, 1 de burada, 3 tane n tane. O zaman 3 n tane atom içerir. Bana ne soruyor? 0,2 molü soruyor. 0,2 mole bakarsam 0,6 n tane atom. Bu da doğru ifadedir. 3'e bakalım. Normal koşullarda bu kadar hacim kaplar. Arkadaşlar bunu gene ne yapamam? Hesaplayamam. Çünkü neden? Koşulunu bana belirtmemiş. Yanlış. O zaman cevabım ne gelecektir? 1 ve 2 şeklinde hesaplayabiliriz. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Bir sonraki dersimizde tekrar örneklerden bağıl kütle ve gerçek kütleden devam edeceğiz arkadaşlar. Hepinize iyi dersler diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.